Zehra Sönmez.
Sultan teyze.
Özlem Dilber.
Bir bakmışsın sana mektup varmış.
Yok be kızım. Elif demişti mektup bekleme diye.
Fatma Subaşı. Sultan Doğan.
Okuyayım istersen. Canım annem nasılsın?
Biz çok iyiyiz. Bizim tek derdimiz bir an önce sana kavuşmak, sana sarılmak. Seni çok özledim anneciğim. Sen de bizi çok özlemişsindir, biliyorum. Sana yeni fotoğraf yollayacağım. Ablamla çektireceğiz. Şimdilik fotoğrafımıza bak. Ama en yakın zamanda kavuşacağız anneciğim. Sakın üzülme, ağlama olur mu? Ablam da ben de iyiyiz. Bizi merak etme. Ablam hep yanımda. Anne gibi o. Aynı senin beni öptüğün gibi öpüyor. Saçlarımdan koklayarak. İkinci annem o benim. Derslerden gelemedim ziyaretine ama yakında geleceğim ablamla.
Sultan teyze. Ama olmuyor bak. Biz ne konuşmuştuk? Burada gözyaşı yasak.
Nazlı'nın yüzünü görünce ne bileyim işte.
Ben çıkınca gideceğim yanlarına. Anlatacağım seni.
Belki de hiç kimseye söylemiyorlardır annemiz hapiste diye.
Öyle deme. Sen olmasan kim bilir ne halde olurlardı. O Maksut denen serseri.
Anma adını onun.
Evet. Tamam. Anladım. Haber vereceğim ben sana.
Senin gibi anam olsaydı keşke.
Yüzüme söyleyemiyorlar ama belki de içleniyorlardır. Ne de olsa babalarıydı.
Olmaz olsun öyle baba.
Zorla verdiler beni. Kaçtım. Yine geri getirdiler. Evlendiğim günden beri yüzüm hiç gülmedi. Bana ettikleri neyse de kızlarımın da hayatını kararttı.
Hiç öyle düşünme. Kızların daha genç. Önlerinde kocaman bir hayat var.
Okuyacaktı Elif'im.
Yine okur. Bakarsın, bakarsın felaketten bir nimet doğar. Bak bana. İçerideyken bitirdim liseyi. Hukuku burada kazandım.
Ah be kuzum. Sen de çok çektin.
Geçti gitti be Sultan teyze. Artık rüyasını bile görmüyorum.
Darısı başıma. Gözümü kapattığımda hep Elif'in boynuna sarıldığı o an. O taşı nereden buldum? Var gücümle nasıl kaldırdım da kafasına indirdim hiç hatırlamıyorum. Ama o Elif'in boynunu sıktığı an var ya.
Alışırsın Sultan teyze. En zor ilk aylar. İçerideki o ilk kış. Ben Kasım'da girdim. Sobayı daha yeni kurmuştuk. Eğildim, külünü alacağım. Abanı verdi arkamdan. Ben de sobanın demirini kaptığım gibi vurdum, vurdum, vurdum. Arası hep boştu. Bir baktım bileklerimde kelepçe. Ta ne zaman hatırladım biliyor musun?
Ne zaman?
Ceza hukuku çalışırken. Örnek bir vaka vardı kitapta. Kız aynı benim gibi. Üvey babasını öldürmüş. Onu okurken ben birden...
Tamam, tamam. Şşt, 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 şşt. Geçti artık, geçti. Hatırlama o kötü günleri.
Ben seni annem yerine koydum.
Canım kızım benim. Sen de Elif'im gibi oldun. Ne yapardım sen olmasaydın?